Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle Roblox oynuyoruz. Şimdi bir çocuk bulmamız lazım. Ama bulamıyorum. Acaba neden bulamıyorum? Kimse yok çünkü oyunda. Bakar mısınız? 5 yani 4 5 kişiyiz. Nasıl oynayacağız biz böyle? Birinin geldi. Ah, geldi geldi. Bana erkek lazım. Kız istemiyorum. Kız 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 istemiyorum. Ah yes, kabul etti. Gel gel. Gel sen de. Gel ya. Oha. Oha. Arkadaşlar şu çocuğu taşıyacağım diye. La gel la. Oha oha. Taşı beni, taşı taşı taşı. Gel ya gel ya gel. Arkadaşlar da ya gel ya gel bir gel. Oha ya. Çocuk çocuk gel la buraya. Arkadaşlar bence bugün öğrenmemiz gerekeni anladık. Bir daha hiçbir çocukla oyun oynamıyoruz.